Herkese merhabalar. Ticimax kanalına hoş geldiniz. E-ihracat ile satabileceğiniz 10 ürün adlı bu videomuzda sizlere e-ihracatta en çok satılan ürünlerden bahsedeceğiz. Sizler de bu ürünleri e-ihracat sitenizin stoklarına ekleyebilir ve böylece risk almadan satışlarınızı artırabilirsiniz. Hazır giyim ve tekstil ürünleri. E-ihracat ile satabileceğiniz 10 ürün arasında ilk sırada yer alan ürün grubu hazır giyim ve tekstil ürünleridir. Ülkemizde kıyafet üretimi uygun fiyatlarıyla yapıldığı için e-ihracat ile yurt dışına kıyafet satan işletmeler gelirlerini hızlı bir şekilde artırabilmektedir. Kadın giyim ürünleri, erkek giyim ürünleri, anne ve bebek ürünleri, ev tekstil ürünleri, çocuk giyim ürünleri, yurt dışına ne ihraç edebilirim sorusuna yanıt arayan kişi ve işletmelerin yönelebileceği ilk ürün grubudur. Çünkü yurt dışında yaşayan kişilerin büyük bölümü internetten alışveriş yapmayı tercih etmektedir. Ülkemizde faaliyet yürüten markalar da hazır giyim ürünlerini uygun fiyatlarıyla yurt dışına gönderebileceği için işletmeler ilk olarak bu ürün grubuna yönelmelidir. Tarım ve gıda ürünleri. Online market sektöründe hizmet veren işletmelerin ilgisini çekebilecek e-ihracat ürünlerinden birisi de tarım ve gıda ürünleridir. Ülkemizin dört bir yanında tarım yaygın olan sektörlerden birisi olduğu için markalar tarım ve gıda ürünlerini uygun bir şekilde tedarik edebilmektedir. Genellikle Türkiye'de tarım yapan kişilerin büyük bölümü organik tarıma yöneldiği için organik ürün satan e-ihracat firmaları ürünlerini daha kolay pazarlamaktadır. Bu da e-ihracatta en çok satılan ürünler arasında tarım ve gıda ürünlerinin yer almasına yardımcı olur. E-ihracat ile ne satılır sorusunun yanıt arıyorsanız araştırmanız gereken ürünlerden birisi de fındık olmalıdır. Ülkemizin Karadeniz bölgesinde üretimi oldukça yaygın olan fındıklar genellikle yurt dışına satılmaktadır. Birçok kişi ve marka ürünlerini ihracat ile yurt dışına gönderir. Fakat e-ihracat sektörüne de fındıklara olan ilgi bir hayli büyüktür. Hazır giyimden tekstile kadar her sektörde kullanılan ham maddelerden birisi olan pamuk, e-ihracatta en çok satılan ürünler arasında yer alır. Üretim maliyetlerini azaltmak ve daha fazla kar elde etmek isteyen birçok yabancı menşeli firma pamuk satın alırken ilk olarak Türkiye'den satış yapan firmalara yönelir. Bazı firmalar ihracat anlaşması yaparak düzenli bir satın alım gerçekleştirse de birçok firmada pamuk alımı için e-ihracat siteleri üzerinden ihtiyaçları kadar alışveriş yapmayı tercih eder. Sizler de ne ihraç edebilirim diyorsanız pamuk satmak için bir e-ihracat sitesi açabilir ve yurt dışına ürünlerinizi satabilirsiniz. Denizli'de temeli kurulan sektörlerden birisi olan ev tekstili sektörü yurt dışında oldukça ilgi gören sektörlerden birisidir. Genellikle bu bölgede üretim yapan işletmeler e-ihracat sitesi açarak ya da eBay, Amazon, AliExpress gibi e-ihracat pazar yerlerinde mağaza kurarak ürün ve hizmetlerini yurt dışına satmayı tercih etmektedir. Havlu peştemal sektörüne olan ilgi her geçen gün artış gösterdiği için e-ihracatta en çok satılan ürünler arasında bu ürün grubu da yer alır. Türkiye, zeytin ve zeytinyağı üretimi konusunda dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında yer alır.
Ülkemizde her kış milyonlarca ton zeytin hasadı yapılıyor. Bunların bir bölümü yemek için kullanılırken bir bölümü de zeytinyağı üretiminde kullanılıyor. E-ihracat ürünleri arasında bulunan zeytin ve zeytinyağlarının özellikle Avrupa ve Asya ülkelerinde talep bir hayli fazladır. E-ihracat ile ne satabilirim sorusuna yanıt arayan kişilerin zeytin ve zeytinyağı gibi ürünlere yönelmesi önemlidir. Ülkemizin her köşesinde kendi işini kuran ve tasarım yapan kişiler bulunuyor. Bu kişiler ilgi alanlarına göre birçok farklı üretimi gerçekleştiriyor. Seramik, mum, beton, sabun, deri çanta ve cüzdan gibi ürün grupları ülkemizde faaliyet yürüten tasarımcılar tarafından en çok üretilen ürünler olarak biliniyor. Genellikle kendi işini yapan ve tasarım ürünü üreten kişiler Etsy, eBay ve Amazon gibi e-ihracat pazar yeri platformları üzerinden bu ürünlerin satışını gerçekleştiriyor. Yurt dışına tasarım ve tasarım ürünleri oldukça önem verildiği için tasarım yapan kişiler e-ihracat ile bu ürünleri kolayca satabiliyor. Siz de kendi atölyenizde ürettiğiniz ürünleri yurt dışına ihraç etmek için bir e-ihracat sitesi açabilir ya da pazar yeri platformlarına mağaza açarak satış yapabilirsiniz. Böylece ürün ve hizmetlerinizi hedef kitlenize yer alan kişilere daha kolay ulaştırabilir ve döviz geliri elde edebilirsiniz. Halı ve kilim sektörü ülkemizin yurt dışında popüler olmasını sağlayan sektörlerden birisidir. Özellikle İç Anadolu bölgesinde hala halı dokuma işi yapan binlerce kişi yaşamaktadır. Genellikle bu ürünler el yapımı olduğu için ve etnik desenler kullanılarak üretildiği için çok hızlı dikkat çekmektedir. Evlerinin tasarımını değiştirmek isteyen ve evlerine yeni bir hava katmak isteyen kişiler genellikle halı ve kilim ürünlerini internetten satın almayı tercih eder. Ülkemizde bu işi yapan kişiler kendilerine ait bir e-ihracat sitesi açarak ürünlerini kolayca yurt dışına satar. E-ihracatta en çok satılan ürünlerden birisi de mobilyalardır. Gardıroptan masaya, koltuktan yatağa kadar birçok ev ürünü ülkemizde üretimi bulunmaktadır. Özellikle ülkemizde mobilya atölyesi bulunan kişiler farklı tasarımlar ile ürünler ürettiklerinde mobilyalarını daha kolay pazarlayabilmektedir. E-ihracat ile satabileceğiniz 10 ürün videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüş ve önerilerinizi videonun altında bulunan yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.